Ya bu operasyon aslında 6 yıldır yaklaşık karşı karşıya kaldığımız operasyonlar serisinin son halkası. Elbette daha kapsamlı bir operasyon. HDP'ye darbe vurmayı amaçlayan bir operasyon. Ama onlar HDP'ye saldırdıkça zayıfladılar. Bizler güçlendik, HDP güçlendi ama Türkiye'nin demokrasisi bugün bir kez daha yara aldı. Ama şu konuda mutluyuz. Sabahtan beri pek çok kesimden, siyasi yelpazenin bütün kanatlarından bu operasyona karşı büyük tepkiler var. Aradıklarını da bu anlamda bulamadılar. Ama onlar en iyi bildiklerini yapıyorlar. Başka bir yolları da yok. Zulmü büyütmeye, faşizmi büyütmeye çalışıyorlar. Buna karşı da toplum çeşitli kesimleri demokrasi içinde, demokrasi için birlikte buluşmaya devam ediyorlar diye düşünüyorum. Onların zulüm konusunda bir inatları var. Bizim de direniş konusunda bir inadımız var ve ben eninde sonunda direnişin kazanacağını düşünüyorum. Maalesef bekliyorduk. Çünkü iktidar herhangi bir hikaye yaratamıyor. Türkiye derin bir siyasi kriz ve derin bir ekonomik kriz yaşıyor. Bu anlamda toplumu kutuplaştırma, kaplaştırma ihtiyacı var. Bir düşman hukuku uygulama ihtiyacı var. Topluma bir düşman gösterme ihtiyacı var. Biliyorsunuz Libya'daki siyaseti çöktü Erdoğan'ın. Orada bir petrol ve çıkar arayışı içindeydi. Suriye'deki siyaseti çökmüş durumda, büyük bir bataklığa saplanmış durumdalar. Bunun yanında Ege ve Akdeniz politikaları çöktü. Şu anda büyük bir hezimet yaşıyorlar. Şimdi tekrar içe dönüp tekrar düşman siyasetini kendilerince düşman birlikleri HDP'ye karşı, başta Kürt halkı olmak üzere halklara karşı, bütün demokrasi güçlerine karşı bir kapsamlı bir saldırıyı planladılar. Bu demokrasinin kılıcını uzun zamandır ellerinde tutuyorlardı. Dün yapılan MGK sonrası düğmeye bastılar. 6-8 Ekim olaylarıyla ilgili, oradaki direnişle ilgili, halk hareketiyle ilgili çeşitli defalar davalar açıldı, gözaltılar, tutuklamalar oldu. Hepsi boşa çıktı. Ama şimdi müflis tüccar gibi, batmış bir esnaf gibi, batmış bir tüccar gibi tekrar eski defterleri karıştırıp Türkiye halklarına efendim biz bu anlamda HDP'ye dönük operasyonları başlatıyoruz, işte HDP'yi bitiriyoruz diye bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ben bunu da ters tepeceğini düşünüyorum. Geçmiş defterler defalarca açıldı, kapandı ve burada büyük bir yalanın ve iftiranın olduğunu Türkiye halklarının bildiğini düşünüyorum. Biz de bu konuda 6-8 Ekim'de gerçekten ne oldu? AKP'nin yalanlarına karşı hakikat neydi? Bunları anlatmaya çalışacağız. Çünkü orada hayatını kaybeden onlarca vatandaşımız sonuçta devletin bu provokasyonuyla hayatını kaybetti. Erdoğan'ın Kobani düştü, düşecek Provokasyonuyla ve Suriye'deki IŞİD'e karşı verilen destek sonucunda halkın oluşturan tepkisi sonucu hayatını kaybetti. Pek çok ilde kontra güçler harekete geçirildi ve vatandaşlarımızı infaz ettiler. Bütün bunların ortaya çıkması için AKP'nin yalanlarını boşa çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. 6-8 Ekim'de gerçekten ne olduğu ile ilgili 5 yıldır araştırma önergeleri veriyoruz. Gelin diyoruz, ne olduysa ortaya çıksın. HDP'nin de sorumluluğu ortaya çıksın, AKP'nin de, sarayın da, Erdoğan'ın da, hepsinin, herkesin sorumluluğu ortaya çıksın diyoruz ama her yıl reddediyorlar. Bu yıl bununla ilgili de mecliste de bunu gündeme getireceğiz. Halka da anlatacağız. Gelin, hodri meydan, biz korkmuyoruz. Hesabını, her türlü hesabı da halkımıza vermeye hazırız. 6-8 Ekim'de kimin sorumluluğu var ortaya çıksın. Bununla ilgili hem mecliste hem sokakta her yerde gerekli önergelerin verilmesi, halkın bu konuda sorguyu yapması, sarayın savcılarının değil halkın sorguyu yapmasını istiyoruz ve hakikatin ortaya çıkmasını istiyoruz. İfadeye çağrılmadım bununla ilgili. Aslında bununla ilgili davaya gerek var mı noktasında davaya bile gerek görmediler. Sevgili Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarımızla ilgili bu davaya eklenme talepleri mahkemeler tarafından reddedildi. Yargılamalar yapıldı ama yargılamalar biliyorsunuz yalnızca Yasin Börü ekseninde yapıldı. Katledilen onlarca HDP'ye gönül vermiş vatandaşımızla ilgili yargılamalar yapılmadı, adalet bulunmadı. Ben bunun bu anlamda geçmişteki bir dosyanın tekrar devreye geçirilmesi olarak görüyorum ve saraya çağrılan sonuç olarak bir savcı, düşünün geçen hafta tatile gönderilen, lüks helikopterlerle geceliği 10 bin lira olan otellerde ağırlanan bir savcı sonuç olarak böyle bir operasyon yaptırılıyor. Büyük bir pespayelik olarak görüyorum. Biz bu tip operasyonlardan korkacak insanlar değiliz. Bunu bilmiyorlar. Yani HDP'liler ve HDP'ye gönül verenlerin geldiği gelenekler mücadele gelenekleri. Onların yaşları kadar, yüzlerce yaş, binlerce yaşı kadar hapiste yatmış gelenekler. Bunlar bedel ödemiş gelenekler. Bize karşı bu tip operasyonlarla, efendim fezlekelerle bizi korkutamayacaklarını anlamış olmaları lazım. Ama bu yola tevessül ediyorlar. Ellerinden geleni de ardına koymasınlar. Onlar bize saldırdıkça bitiyorlar. Ama biz Türkiye'nin demokrasisinin bitmemesini istiyoruz. Demokrasiye inanan herkesin HDP'ye sahip çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda da gerekli destek açıklamaları bugünlerde oldu ama bunun artarak devam etmesini, HDP'ye sahiplenmenin asıl demokrasiye sahiplenme olduğunu, bugün HDP'ye yapılanların yarın herhangi bir kuruma veya herhangi bir siyasi partiye karşı yapılabileceğini biliyoruz. Bence herkes de bunu biliyor. Bu anlamda bu iyiliğe bir vesile olması için de elbette umudumuz var ve şu anda gözaltına alınan arkadaşlarımızın da serbest bırakılması için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Ya gündem değiştirme olarak değerlendirilmesini yanlış olarak buluyoruz. Esas gündem bu. HDP'ye karşı yapılan saldırı esas gündemdir ve bu anlamda bu gündem değiştirme değildir. Yıllardır olan bir uygulamanın son halkasıdır ve bugün HDP'ye sahip çıkma zamanıdır. Çünkü Erdoğan savaş ve kutuplaştırma siyaseti üzerinde son 5 yıllık iktidarını sürdürdü ve yeniden gerilim siyasetini artırarak tekrar iktidar olmanın hesabını yapıyor. Belki erken seçim hesapları yapıyor.
Buna karşı muhalefetin yeterli cesareti gösteremediğini düşünüyoruz. Yani geçmiş yıllarda belki bugün farklı bir tutum sergilendi ama şu anda bu korku siyasetine karşı cesaret siyasetinin artarak büyümesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi gelin diyoruz Türkiye halkları olarak Türküz, Kürdüz, Ermeniyiz, Hristiyanız, Aleviyiz, Müslümanız, Sünniyiz ama bu ülkenin vatandaşlarıyız ve hepimiz bu ülkenin kaybetmesini, huzurunu ve refahını kaybetmesini istemiyoruz. Bu konuda ortaklaşabiliriz. Asgari müştereklerde buluşarak Türkiye'de tekrar demokrasinin inşası olması için kol kola, omuz omuza gelmeliyiz. Cumhur İttifakı korkuyu yaymaya çalışıyor. Bu korku siyasetine karşı cesaret siyasetini ortaya koyalım. Şimdi HDP'ye sahip çıkma zamanı, şimdi demokrasiye sahip çıkma zamanı ve bu saldırıları boşa çıkarma zamanıdır diyoruz. Ellerinden geleni ardına koymasın diyorum. Yani Ankara Cumhuriyet Savcısının zaten bir iradesi yok. Sarayda bir damat vardı. Şimdi ikinci damat oldu. Biliyorsunuz özel hayatlar tabii ki kutsaldır ama sonuç olarak sarayın bir de damat savcısı olmuş oldu ve emir ve talimatları yerine getiriyor. Onun ben herhangi bir iradesi olduğunu düşünmüyorum o savcının. Sonuç olarak saraydan gelen bir talimat sonucunda bu fezlekeleri gönderiyor. Bizim zaten çok sayıda fezlekemiz var. Pek çok uyduruk fezlekelerle arkadaşlarımız şu anda gözaltında, tutuklamalarda. Biz fezlekelerden korkuyor olsaydık şu anda zaten bu siyaseti yapıyor olmazdık. Onlarca hepimizin fezlekesi var. Ve hepsi içi boş fezlekeler, hepsi sarayın talimatıyla oluşan fezlekeler ve hepsi siyasi açıklamalar. Bu ülkede huzurun, barışın, refahın oluşması için yaptığımız açıklamaları sonuçta kriminalize eden açıklamalar. Bu açıdan ellerinden geleni ardına koymasınlar. Ben Türkiye'ye demokrasiye inanan insan herkesin bu fezlekeleri boşa çıkaracağını ve en yakın gelecekte de kuracağımız demokratik rejimde nasıl ki geçmişin bize operasyon yapan savcıları yargılandıysa bu savcıların da aynı şekilde demokratik bir düzende, demokratik bir yargı düzeni önünde ve gerçekten tarafsız yargıçlar ve savcılar önünde yargılanacaklarını umut ediyorum.
Aslında operasyonların adını konuşmayı pek tercih etmem bugün. Çünkü adı değişiyor, yöntemi değişiyor, zamanlaması değişiyor ama HDP'ye yönelik saldırı, sistematik gözaltı, tutuklama, ceza verme operasyonları aralıksız devam ediyor. Yani böyle bir ara verme durumu yok. Hemen hemen her gün bir ilimizde, bir ilçemizde, Ankara'da, İstanbul'da, Diyarbakır'da, Mardin'de mutlaka bir olay oluyor, bir saldırı oluyor, bir gözaltı oluyor. Hani böyle ara dönemlerde de konjonktürel olarak kendilerince bazı işte operasyon adı verilerek kendilerince bir heyyula yaratarak sanki ortada gerçekten bir suç varmış gibi, işte HDP bir suç örgütüymüş gibi lanse ederek kamuoyunu yanıltma, algıyı yönetme gibi bir tablo oluşuyor. Yani söylediği hiçbir şeye inanılmaz, inanılmamalı. Güvenilirliğini, inanılırlığını yitireli çok oldu. Yani son 5-6 yıldır AKP'nin söylediği hiçbir şey gerçeği yansıtmıyor. 7 Haziran öncesinden başlayan ve bugüne kadar devam eden bir süreçten söz ediyorum. Ve gitgide bu attıkları büyük yalanlar daha da büyüdü. Yani o kadar büyüdü ki işte kamuoyu artık kime inanacağını, neye inanacağını şaşırır durumda. Ben kendilerine de defalarca söyledim ki siz de inanmıyorsunuz attığınız yalanlara ama kamuoyunu bir şekilde konsolide etmek, manipüle etmek, algıyı yaratmak, hani birilerine karşı bir kamp oluşturmak, kutuplaştırmayı derinleştirmek için böyle bir yol izleniyor. Yani akıl hocaları da Goebbels tabii ki. Hitler Almanya'sında Propaganda Bakanı'nı akıl hocası olarak kabul etmişler. Bunu sık sık söylediğim için tekrar etmek istedim. Yani 6-8 Ekim olayları 2014'te meydana geldi. 2020 yılındayız ve bir seçim kampanyası gibi ileri sürüldü. Sadece saldırılara bir zemin oluşturmak için, meşruiyet kendileri açısından yaratmak için. Ama tabii ki bunun aslı astarı yok. Yani neticede ölenlerin 3'te 2'si 33 kişi bizim partilimiz doğrudan. Ve devlet bu konuda hiçbir sorumluluğunu yerine getirmemiş, olayları önlememiş. Zaten hatırladığım kadarıyla ben Adana'da etkinliğe katıldım. Hatta bir cenaze merasimi vardı, oradaydım. Erdoğan konuşuncaya kadar böyle ölümler falan da olmadı. Hani o süreci anımsamaya çalışıyorum şu anda. Biz bir partiyiz ve partinin işi de karşı, hani neticede bizim tutumumuz her zaman belliydi. Yani Kobani'ye yönelik saldırı konusunda ondan farksız bir şey değil, farklı bir şey değil yani o dönem partinin içinde bulunduğu durum. Açılan davalar gösteri yürüyüşe tahrik, hani azmettirme, suç işlemeye dönük alt ve üst sınırı 1 ila 3 yıl. Yani hepimiz hakkında açılan davalar. Ortada böyle söyledikleri gibi bir suç falan yok zaten. Hani ilk başta hazırlanan fezlekelerde, Demirtaş'ta da, Yüksekdağ'da da, birçok davada da ve bugüne kadar MYK üyelerinin ifadesi alınmamış. 6 yıl geçti, yeni bir şey oluşturalım dediler. Bu sefer HDP'ye hani bütün saldırıları boşa çıkınca, halk HDP'den vazgeçmeyince, HDP'nin Türkiye siyasetindeki rolü büyüdükçe, demokratik güçler, toplumsal muhalefet bu konuda hani bir iletişim, dayanışma, işbirliği, demokratik cephe oluşması tartışmaları sebebiyle HDP'yi yalnızlaştıralım, HDP'yi diğer kurumlarla hani bağını varsa koparalım, yoksa kurulmasın. Yani bu sadece partiler için söylemiyorum. Çünkü partimize karşı Türkiye'nin her tarafında büyük bir sempati var. Ve bu sempatiyi, bu desteği tersine çevirmek istiyorlar. Aslında siyaseten bizimle rekabet etmesi gereken bir güç yargıyı sopa olarak kullanıyor ve yargı eliyle HDP'yi etkisiz kılmaya çalışıyor. Bütün mesele bu.
Demokratik mücadele programımızın yarattığı sinerjiyi, desteği gördüler. Hani alanlarda bütün engellemeye rağmen bu mücadeleyi durduramadılar. Bu birlikteliği ve bu yürüyüşü durduramadılar. Demokrasi yürüyüşünü durduramadılar. Antifaşist blok dedik, demokratik mücadele programı dedik ve Barış Deklarasyonu yayınladık. Buna cevap olarak daha ağır bir saldırıyla karşılaştık. Yani biz barış isteyen, onlar savaş isteyen taraf neticede. Biz sürekli hani Türkiye'de demokratik çözümün bir barıştan geçtiğini, Türkiye'nin demokratikleşmesinin Kürt meselesi çözülmeden mümkün olamayacağını, herkesin eşit ve özgür yurttaşlık hakkı olduğunu ve HDP'nin temel programının ve ilkelerinin bunlar olduğunu hep ifade ettik. İşte 1 Eylül'de eş genel başkanlarımız bunu bir deklarasyon olarak yayınladılar ama iktidarın cevabı bu oldu işte. Ya ben şöyle düşünüyorum, bu saldırı sadece HDP'ye değil. Yani partimizin üyeleri, yöneticileri, eski arkadaş, eski derken önceki dönem vekil arkadaşlarımız alınmış olabilir ama neticede bu doğrudan hukuka, adalete, demokrasiye, temsil hakkına, demokratik siyaset hakkına doğrudan bir saldırı ve bu herkesedir. Yani biz her zaman söylüyoruz. Yani bize yapılana siz dikkate almazsanız, karşı durmazsanız sıra size gelecek. Yani susma sustukça sıra sana gelir sloganı tam da bugünler için söylenmiş ve bunun sonuçlarını gördük. İstanbul Büyükşehir üzerinde koparılan fırtınalar, Ankara Büyükşehir'de yaşananlar, işte Kanal İstanbul projesi gibi hani birçok mesele var. Bu ana muhalefet açısından diğer partiler için de söz konusu. Yani Gelecek Partisi bile kongre yapmasın diye yeri iptal ettirdiler gibi hani birçok örnek verebilirim. Burada önemli olan muhalefetin, bütün muhalefeti söylüyorum. Sadece muhalefeti de değil, bütün toplumsal dinamikleri, yani oda, dernek, sendika, vakıf, barolar, hukuk kurumları, insan hakları örgütleri, kadın kurumları, gençlik kurumları şunu bilmeliler. Şu anda HDP'ye yönelik saldırılar toplumun geleceğine yöneliktir. Yani biz hakikaten şuna inanıyoruz. Biz Türkiye'de umudu temsil ediyoruz. Aydınlık bir geleceği temsil ediyoruz. Ezberleri bozuyoruz. Hani Türkiye'de konuşulmayanı konuşalım. Çözümü konuşalım, demokrasiyi konuşalım, farklı kimlikleri konuşalım, farklı dilleri konuşalım, inançları konuşalım ve en önemlisi kutuplaştırmayı bitirelim diyoruz. Hani halkın bir arada yaşaması için gerekli bir zemini oluşturalım. Şimdi bu nedenle bu saldırı her yere sirayet edecek. Yani biz üçüncü büyük partiyiz. Üçüncü büyük partiye yönelik saldırıya ses çıkarılmazsa Türkiye'de hiç kimse artık hukuku savunuyorum ya da bu ülkeye demokrasi gelecek diye bir iddiada bulunamaz. Yani bu mümkün değil.